Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, your kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğum Realme'nin XY800BT modelini inceleyeceğiz. Şöyle kutunun ön tarafına geldiğimiz zaman öndeki tasarımı zaten burada da göstermiş ve kabartmalı dokuya sahip. Hemen şu yan tarafta gördüğümüz gibi wireless yazıyor. Wireless'tan 5.0 olduğunu gösteriyor ve 5.0 yani wireless'ın 5.0 versiyonun olduğunu gösteriyor. Şurada hemen üst tarafta Realme'nin burada simgesini görüyoruz, ibaresini görüyoruz. Ondan sonra kutunun yan tarafını çevirdiğimiz zaman yine Realme'nin burada bir logosunu görüyoruz. Üst tarafta da Realme yazıyor.
Hemen yan tarafına çevirdiğim zaman yine Wireless 5.0 olduğunu belirtiyor. Burada renk seçenekleri mevcut. Bendeki model, şu anda incelediğim model siyah versiyonu. Burada işte siyah, kırmızı, mavi, ondan sonra yeşil, işte ordu rengi diye bir renk daha mevcut. Ben siyahı tercih ettim. Yani incelediğim şey siyah versiyonu. Hemen arka tarafa geldiğimiz zaman ne görüyoruz burada? Yine Realme buraya da bir logo koymuş ve Realme yazısı ve modeli bizleri karşılıyor. Ondan sonra yine burada işte kulaklığın, kablosuz kulaklığın burada işte özellikleri mevcut. Şu bir yazan kısımda, yani şu basılan butonda diyor ki duraklat, oynat. Yani müziği istersek duraklatırız, istersek durdurabiliyoruz. Sonra işte şarkı çalıyoruz diyelim veya müzik işte şarkı. Sonraki şarkı veya işte sesi kısma mevcut. Şu iki kısımda, iki kısmı şu oluyor. Hemen ikinci buton oluyor. Üçüncü kısma geldiğimiz zaman önceki şarkı veya sesi yükseltme olarak iki kısma ayrılıyor. Bu da üçüncü kısım, üçüncü butona tekabül ediyor. Dörde bakacak olursak aç kapa, şurada zaten gösteriyoruz veya radyo açacaksak FM radyo üzerinde mevcut. Beşinci buton, yani beşinci özelliğimiz ne? Burada diyor ki beşinci kısımda LED gösterge ışığı yazıyor. Altıncısı 3.5 mm jack girişi mevcut üzerinde. 7. özelliğe geldiğimiz zaman yüksek net mikrofon, yani net bir mikrofona sahip olduğunu söylüyor. Bunu tabi deneyerek göreceğiz. İşte deneyimlerimizle nasıl olduğunu göreceğiz. 8. özelliğimiz USB şarj portu üzerinde mevcut. İçinden de bakacağız, şarj giriş kablosu veriliyor mu ona bakacağız. Tam kutuyu açmadım. 9. özelliğimiz hafıza kartı takılabiliyor üzerine. O da güzel bir özellik. Yani şarkı dinleyeceksek işte depolama amaçlı şarkılarımızı buraya depolayabiliyoruz. İstediğimiz kadar işte kaç GB takacaksak takıp oraya indirilerek, yani illa da bundan indirmiyoruz. Hafıza kartına bilgisayardan veya telefondan indirip buna takıp dinleyebiliyoruz. Ondan sonra şurada yan tarafa gördüğümüz zaman uyumlu cihazlara bakıyoruz. Uyumlu cihazlar telefon, tablet veya bilgisayarımıza kablosuz olarak bağlayabiliyoruz. Oradan şarkılarımızı dinleyebiliyoruz. Alt tarafa geldiğimiz zaman burada Wireless'ın 5.0 olduğunu söylüyor. Bağlantı olarak 5.0 versiyonuyla geliyor. Ve 10 metre, şu hemen alt tarafa geçecek olursak 10 metre uzaklığa kadar bağlantı sağlıyor bizlere. Yazılım anlaşmaları yazıyor. Yazılım anlaşmaları, yazılımları, işte burada modelleri yazıyor. A2DP1, işte 2.HFP16, AVRC P14 HSP gibi yazılım anlaşmaları mevcut. Ondan sonra bir alt kısma geldiğimiz zaman lityum batarya olduğunu söylüyor ve bu lityum batarya 2 saatte dolduğunu söylüyor. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman 8 saat bir çalışma süresi bizlere sağlıyor. 8 saat boyunca yaklaşık tabi bu değer. Onu da deneyimlerle göreceğiz kaç saat gittiği. Ve bekleme süresi, yani şu anda hiç kullanmazken kaç saat gidiyor. Kullanmazken de 10 saat civarında gittiğini bizlere söylüyor. Ondan sonra burada gördüğümüz gibi işte özelliklere bakacak olursak burada NFC, yani burada NFC de diyebiliriz. NFC diyelim. NFC özelliği işte kablosuz bağlantı sağlıyor. Android ve iOS'larda veri alışverişinde çok önemli bir özellik olduğunu söyleyelim. Yani Bluetooth, bir tür Bluetooth diyebiliriz bunu. Bluetooth tarzında bir bağlantı, kablosuz bağlantı sunuyor. Ondan sonra işte çoklu bağlantı, multipoint connection, connect. Burada şurada gördüğümüz özellik çoklu bağlantı sağlıyor. Diğer bir özelliğimiz de ses komutu. Şuradaki ses komutu. Bunları sağlıyor. Ondan sonra Realme zaten Çin'de üretiliyor. Onu da şurada ibaresini koymuşlar. Ve kutu açılışımıza geçebiliriz. Şimdi kutumuzu hemen şu üst taraftan açacak olursak direkt şöyle. Şöyle bir bezle geliyor. Gördüğünüz gibi wireless yazıyor. İşte bu yine kablosuz olduğunu gösteriyor. İçinden başka bir tane dediğimiz gibi şöyle. Bakayım ucu nasıl? Ucu böyle normal işte standart giriş, USB girişi. Şarj aleti gelmiyor. Daha bir kutuda bir şey yok. Normalde kullanma belgesi falan çıkar. Kullanma belgesi falan herhangi bir şey çıkmadı. Şu bezden çıkarıp bir de yakından bakalım.
Evet, ele aldığımızda biraz ağır olduğunu söyleyebilirim. Ya biraz ağırlığı belli ele aldığımız zaman. Hemen şu arka tarafa baktığımız zaman şurada yine modeli yazıyor. Şunu da şuraya koyayım. Hatta bunu alayım buraya koyayım. Şurada baktığımız zaman Realme ibaresi ve logosu mevcut. Şurada modeli yazıyor. Burada yine wireless'la yani kablosuz olduğunu söylüyor bizlere. Aynı şekilde burada da yazılmış. Şimdi şuradaki doku tırtıklı bir doku var zaten. Şöyle yaptığımız zaman görüyor musunuz? Tırtıklı bir ibare olduğunu görüyoruz. Bir pürüzlü. Ondan sonra şu arka tarafa bakacak olursak şöyle takılabiliyor ve uzatması mevcut. İki taraftan şöyle yaptığımız zaman boyutunuza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz önce söylediğim butonlar şunlar. Gördüğümüz gibi bu butonlar. İşte burada dediğimiz gibi duraklat oynat kısmı, işte buradaki sonraki şarkı sesi kısmı, buradaki işte önceki şarkı, burada işte sesi kısmı, pardon, sesi yükseltme, diğer de açma kapama dedim burada. Ve radyo girişi, radyoya buradan da girebiliyoruz. Şöyle bakacak olursak. Hemen alt kısma bakarsak 3,5 mm jack girişi mevcut ama içinden jack girişi çıkmadı. O kötü olmuş çünkü herhangi bir bulunabilecek bir şey değil. O çok kötü olmuş. Jack giriş çıkmadı. Ve burada normal işte şarja takabileceğimiz ucu burada. Buradan takıp buradan da şarj edebiliyoruz. Şurası hafıza kartı girişi. Bu şekilde. Tabi sesi şu anda sizlere sesi gösteremiyorum. Çünkü kulaklık olduğu için sesi çok fazla sizlere gösteremeyeceğim. Kulaklık bu şekilde. Yani gayet başarılı diyebilirim. Tabi daha deneyimlemedim. Yani ne kadar ses çıkıyor, ne kadar şarjı dayanıyor. Ben sadece teknik özellikler karşısında sizlere anlattım. Teknik özellikler onun yolundan giderek sizlere bilgiler verdim. Bu bilgilerle bakalım deneyimlerimizle aynı çıkacak mı? Onlara ileriki zamanlarda deneyimleyip tekrar aktarırım veya açıklama kısmına belirtirim.
Videom bu şekilde. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Çünkü bu tür videoları birçok kişiye ulaşmadığı müddetçe çok bir önemi kalmıyor. O yüzden like atmanız, yorum yapmanız ve abone olmanız çok önemli. Bu tarz videoları istiyorsanız lütfen bu dediklerimi yapın. Bu şekilde bir sonraki işte inceleme videosu veya diğer videolarla diğer çekimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I've loved and I have died. So I won't hold back.